Selam, kanalıma hoş geldiniz. Beni evlerinize, kendinize konuk ettiğiniz için ayrı teşekkür ederim. Kanalıma abone olduğunuz için ayrı teşekkür ederim. <sighs> Bu kaçıncı video? 11-12 oldu. Benim bu heyecan, açılışta kapanışta heyecan bitmiyor. Saçmalıyorum yani. Yemek yaparken sıkıntı yok. Şar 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 gidiyor. Ama ya bunu da çok çekiyorum ama şimdi bilemiyorum işte, heyecanlanıyorum yani. Evet, hemen bugün yemeğimize gelelim. Bugün yemeğimiz sadece bir çeşit yemek yapacağım. Çünkü evde dünden yaptığım yemeğim de var biraz. Sadece fırında tavuk yapacağım. Şöyle göstereyim tavuğumu. Bunun içerisine de şöyle 2 yemek kaşığı yoğurt ekleyeceğim. Ve şöyle karışık baharat ne isterseniz. Ben karabiber, kimyon, tuz ve biberiye koydum. Çünkü yakışıyor. Şöyle de salçam var. Hemen hemen bir yemek kaşığı diyelim işte. Bir yemek kaşığı da salçam var. Şimdi birkaç diş de sarımsak ilave edeceğim. Sonra bunu güzel iyice harmanlayacağım. Bu biraz böyle en az bir yarım saat dolapta bekleyecek arkadaşlar. Bunun püf noktası bu. Yanına da birkaç tane patates ve soğan ilave edip fırına vereceğim yağlı kağıtla beraber. Gerçekten bu yağlı kağıdı kim çıkartmışsa çok güzel bir şey. Ben çok beğeniyorum. Hiç böyle tepsi mepsi kirlendi. Eskiden böyle tepsi, cifle, şu bu hiç uğraştığımıza değmiyor yani gerçekten. İyi oluyor. Bir kapı yere düştü, neyse. Aslında altına bir kap alıyordum her zaman da bugün niye böyle oldu bilemedim, alamadım. Bugün ekstra bir heyecanlıyım. Neden böyle oldu bilemedim ya. Alışamadım bu şeylere bir türlü. Vlog çekerken de video izledim. Sürekli ilk vlogum ilk vlogum <laughs> demişim. Ya işte dediğim gibi amatörce yaptığımız iş ancak bu kadar olur. Zamanla inşallah yerine oturacak, alışacağız. Sizler beni benimseyeceksiniz, ben sizleri benimseyeceğim vesaire. Öyle gidecek. Bir de bugün sabah, yani bundan önceki videomda hediyem var demiştim. Şok alışverişimin fiyatını bilen bir kişiye hediye göndereceğim. Şu anlık bayağı güzel yorumlar geliyor ama kanalıma da abone olmanız gerekiyor. Bunu da söyleyeyim. Bakalım kime çıkacak, ben de merak ediyorum. Birkaç gün sonra açıklarım. Hediyesini gönderirim ya da isterse ücretini gönderirim. Bakalım nasıl olur bilemiyorum. Durumlara göre artık karar vereceğiz. İstanbul dışıysa eğer ücretini gönderirim. Kendi çocuğuna göre kendine hediye alır. Çocuklu biri ise çocuğuna hediye alacağım demiştim. Çocuğu yoksa kendisine hediye alacağım demiştim. Bakalım.
Ben de bilmiyorum kime çıkacak ama şu anlar bayağı bir kişi yorum yapmış. İnanın ben de bilmiyorum ne kadar tuttuğunu. Fişe bakmam lazım. Kazanan açıkladığım videoda fişi de göstermek istiyorum. Hani sonra böyle şey olsun istemiyorum. Tam kuruşu kuruşuna bilen olursa ona vereceğim. Yani ona yollayacağım hediyeyi. Bilen olmazsa da en yakın bilene göndereceğim. Bakalım hayırlısı. Evet, bayağı bir sarımsak doğradık. Bu fazla geldi, yeter. Onu da onun içine doğrarız. Bunu böyle avcarlayacağım arkadaşlar iyice. Sonra bunu Hamza alıyor. Ben hemen bakıp geliyorum. Evet, hemen bir çocuklara baktım. Geldim şimdi. Bunu dediğim gibi iyice avcarlayacağız. Sonra dolapta biraz bekleteceğim. Ondan sonra da ver fırına. Efsane oluyor böyle mangal tadında. Tavsiye ederim. Gerçekten 10 numara 5 yıldız <laughs> oluyor. Şimdi de bu böyle dursun. Patateslerimi soymak istiyorum. O sırada patateslerim de suda beklesin. Hem de ben de sizinle biraz sohbet edeyim istiyorum. Çünkü bugün çok çeşit yemek yapmayacağım için böyle konuşmalı olsun dedim. Bir de böyle hani hızlandırıp araya müzik falan koyuyorlar. Ben onu yapamıyorum. O yüzden böyle yani. Bu şekilde. Bu arada dün ilk vlogumu çektim. Bugün de yayına verdim. Çok başka bir şeymiş vlog çekmek. Bu tarz daha farklı. Ben bu tarza karar verdim. <laughs> Bu tarza karar verdim. Tabii ki ara ara fırsat oldukça vlog da çekmek istiyorum Burak evde olduğu zaman. Çünkü ben hani iki çocukla anlarsınız ki zor olur. Bir de hani şu an pandemiden dolayı günlük evin hani sabah kalk çocukları doyur, altını değiştir, üstünü değiştir, kahvaltıydı vesaireydi. İşte evi toparla, onları öğlen uykusuna yatır falan filan. Hani bunun neyini çekebilirim ki? Ama işte hani şu hastalık bir bitsin, parka gideriz vesaire, manava gideriz, pazara gideriz, oraya gideriz, buraya gideriz. Çocukları atarım bebek arabasında, gezeriz beraber sizinle. Ama şu anda işte bu şekilde olmuyor. Bir de havalar da soğuk, bir de pandemi de var. Bir yere gidemiyoruz. Hani sürekli hep ev vlogu da insanlar sıkılır. Bu tarz en azından hani ev hanımlarına da fikir oluyor bu yemek konusu. Çok mesaj alıyorum bu konuyla alakalı. Sen böyle sürekli yemek çekmeye devam et. İşte herkesin bütçesine olan uygun yemekler yapıyorsun. En azından bize senin yemeklerini deniyoruz vesaire falan diyen çok oluyor. Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Ben hep dedim hani ben YouTube için özel bir şey yapmıyorum. Günlük kendi evimde yaptığım yemeklerimi sizinle paylaşıyorum. Destek verdiğiniz için, kanalıma abone olduğunuz için, beni şu anda izliyorsanız demek ki yanımdasınız demektir. Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Evet, bunu da böyle suda bekleteceğim. Biraz da soğan ve sarımsak soyacağım buna şimdi şu kadar. Bir saniye. Bu soğanla bu sarımsak yeter. Gerisini kaldıracağım. Bunu da bunun içine toplayalım hemen. Ben daha sonra bunu fırına verirken ya da verirken de çekerim inşallah. Nasip olursa en son halini sizinle yine paylaşırım. Ben daha sonra tekrardan geliyorum. Evet, tekrardan geldim hanımlar. Şimdi elimde trikotum var. Küçük trikot. Aa, ben niye bunu öğrenemiyorum? Tripod. Hep trikot diyorum. Her neyse. Yağlı kağıdımızı serdik buraya. Şimdi öncelikle ilk defa bu şekilde çekiyorum. İnşallah becerebilirim. Şöyle avcarladığım tavuklarımı yerleştireceğim. Bakın şöyle artık siz tamamen nasıl yerleştirirseniz o şekilde yerleştiriyoruz bu arada. Hamza Ali de burada yanımda tabii ki her zaman olduğu gibi. Olmazsa olmaz. Evet. Çok sık sık yapmıyorum çünkü aralarına da patates koyacağız ya, patatesimiz de var. Patatesi de koyacak şekilde. Şunu çok seviyorum ben. Bunu şimdi bu süzdürdüğüm patatesi de bunun içine karıştıracağım. Yalnız bu arada benim tırnaklarım asla uzun olmaz. Şöyle göstereyim. Her zaman için kısadır. Ve elimi de artık biliyorsunuz zaten pandemiden dolayı sürekli yıkıyoruz vesaire. Hani bir de yani sürekli bulaşıktı vesaire, çocuklarla uğraştığım için ellerim temiz yani, o konuda sıkıntı yok çok şükür. Evet. Şimdi bunları yerleştireceğiz. Çok sık sık yerleştirmiyorum. Zaten topu topu 3 tane patates var burada. Biz de zaten evde 3 kişiyiz. Annem, eşim, ben. 3 tane de patates ilave ettim. Burada soğanlı sarımsaklarım da var. Onları da ilave edeceğim ama onlar hemen değil. Bu en azından şöyle bir 20 dakika falan bir şöyle kendi halinde bir pişsin. Suyunu bir salsın. Kendini bir bıraksın. Ondan sonra ilave edeceğim. Bu şekilde yerleştirdim. Şimdi videonun sonuna da pişmiş halini de ekleyeceğim. Görsel olarak inşallah. Onu da eklerim. Şöyle. Vallahi, telefondan görebildiğim kadarıyla yapıyorum. Bir yandan telefon, bir yandan bu gerçekten çok zor şey. Ayaklı şeyi takıp da çekmek daha kolaymış bu arada. Bunu anladım yani. Neyse, size yakından göstermek için bugünlük de böyle olsun. Çünkü bu böyle görülmesi gereken bir şeydi. Yani hani görün istedim detaylıca. O yüzden böyle oldu bugün.
Şimdi patateslerimiz bitti. Şunu tabii ki yine araya vermiyoruz. <laughs> Şöyle sıyırı, çünkü bu sos gerçekten çok güzel oluyor. Şimdi bunu da şöyle tavukların üzerine sürebiliriz. Evet, bu şekilde tamamdır arkadaşlar. Evet, son olarak da bu şekilde göstereyim size. Soğanları biz pişmiş sevmiyoruz. Böyle hafif, ne deniyor buna bilmiyorum ama biraz böyle yumuşuyor, güzel oluyor. Bu şekilde seviyoruz. Evet, bizlere afiyet olsun. Sizler de tarifimi yaparsanız sevinirim çünkü efsane tadı oluyor. Tekrardan geldim. Bu kez veda için geldim. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beni Instagram'dan takip etmeyi de unutmayın. Emine Bulann 2N ile. Biliyorum birçoğunuz zaten Instagram'dan geliyorsunuz ama olur ki beni rastgele gören biri olursa Instagram sayfama da beklerim. Orada biraz daha çok aktifim çünkü orası benim ilk göz ağrım. Makinenin kapağı kapandı. <laughs> Şöyle yaslanınca. Başta da söylediğim gibi ben vedayla kapanış konuşmasını, ay, açılışla kapanış konuşmasını biraz yaparken zorlanıyorum hala. Hala üstümde bir acemilik var. Burada dediğim gibi hep söylüyorum. Burası farklı bir platform. YouTube, Instagram gibi değil. Velhasıl kelam, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hepinizi seviyorum.